Dünyayı yakıp kavuran ve bütün ülkeleri olumsuz etkileyen bir salgın hastalığın baş gösterdiği zamanların birinde Nemrut Dağı'nın eteğinde kurulan memlekette yoksul bir aile yaşardı. Bu yoksul ailenin 3 çocuğu vardı. Çocuklardan ikisi kız, biri erkekti. Evin babası Mehmet Bey ailesini seven ve onlar için fedakarlık yapmaktan çekinmeyen dürüst bir adamdı. Mehmet Bey çocukları için gece gündüz çalışırdı. Devamlı bir işi yoktu ve çoğu zaman günlük işlerde çalışarak para kazanırdı. Bazen yazın çok sıcak olduğu zamanlarda tütün tarlalarında çalışır, bazen de nar bahçelerinde nar toplar ve para kazanırdı. Mehmet Bey alın teriyle kazanılan parayla ailesinin geçimini sağlamaya çalışırdı. Eşi Melek Hanım ise ev hanımıydı. O da çocuklarını seven ve onlar için çabalayan bir anneydi. Mutlu ve kendi halinde olan bu ailenin küçük kızları olan Ayşe 5 yaşındaydı. Ayşe sessiz, sakin ve akıllı bir çocuktu. Meraklı bir kişiliği olan Ayşe'yi bütün ev halkı severdi. Ayşe bazen annesine ve babasına sorduğu sorularla onları hem şaşırtır hem de güldürürdü. Henüz 5 yaşındaki Ayşe gözündeki göz tansiyonu nedeniyle görmede sıkıntı yaşamaya başlamıştı. Ailesi her ne kadar onu doktorlara götürse de Ayşe'nin gözleri yavaş yavaş görmemeye başlıyordu. Bir gün Ayşe'nin gözleri tamamen göremez oldu. Artık var olan annesini, babasını, kardeşini ve doğadaki güneşi, ağaçları, renkleri ve gökyüzünü görmüyordu. Ailesi de Ayşe'nin bu durumuna çok üzülüyordu. Bütün aile için çok zor olan bu duruma giderek alışmak gerekiyordu. Bir gün Ayşe annesine dönerek şunu sordu. Anne, dünya benim için sadece geceden mi ibaret olacak? Ben seni, babamı, kardeşlerimi ve arkadaşlarımı göremeyecek miyim? Diye sorunca annesi de üzülen küçük kızına dönerek, canım kızım, senin ışığın ben olacağım. Her zaman yanında olacak ve seni asla karanlık bir dünyada bırakmayacağım. Hep koruyacağım diyerek kızının ipek saçlarını okşadı. Bunları annesinden duyan Ayşe çok mutlu oldu. Gözleri görmeden yeni bir hayata alışmaya çalışan Ayşe, gözleri göremeyince evine çok yabancılaşmıştı. Bazen eşyalara çarpıyordu, bazen de evin başka bir bölümüne geçerken ailesinden yardım istiyordu. Babası da Ayşe'nin evin içinde bir yerlere çarpması ve zarar görmemesi için evin içinde yeni bir görünüm kazandırmaya çalışıyordu. Ayşe'nin birçok ihtiyacını annesi karşılıyordu. Saçlarını o tarıyor, duşunu aldırıyor ve yemeğini o yediriyordu. Ablası Ayşe'yi ara sıra evlerine yakın olan çocuk parkına götürüyordu. Ama Ayşe'yi götürünceye kadar ellerini bir an olsun bile bırakmıyordu. Parka gelince ablası Ayşe'ye parktaki çocukları anlatıyordu. Kimi koşuyor, kimi zıplıyor, kimisi oyun parkında kayıyordu. Ayşe ablasına yol boyunca nerelerden geçtiğini ve etrafına neler olduğunu soruyordu. Ablası da kardeşine yoldaki insanları, ağaçları ve kuşları anlatıyordu.
Ablası ve Ayşe yürürken ablası önceden olacak tehlikelerden kardeşini korumaya çalışıyordu. Karşıdan karşıya geçerken ve Ayşe'nin düşmesine neden olacak bir merdiven falan varken önceden kardeşinin dikkat etmesi gerektiğini ve onu beklemesini söylüyordu. Zaman çok hızlı akıp gidiyordu. Ayşe de ailesi de bu duruma alışmaya çalışıyordu. Ayşe zaman geçtikçe büyüyordu ve artık onun okula gitme vakti gelmişti. Bir gün Ayşe babasına dönerek babacığım ben ne zaman okula gideceğim diye sordu. Bu soruyla karşılaşan babası önce üzüldü ama sonra sevindi. Kızının okula gitmek istemesi bunun için ona bir okul bulması gerektiğini biliyordu. Kızına dönerek canım kızım okula mı gitmek istiyor deyip kızının dizine oturttu. Kızım senin için güzel bir okul bulmam gerekiyor. Senin gözlerin görmediği için sen bir özel bir çocuksun. Sana göre bir okul bulunca kaydını yaparız, sen de okuluna başlarsın dedi. Bunu duyan Ayşe çok mutlu oldu ve babasına sarılarak teşekkür etti. Babası ertesi gün kızına gidebileceği okulları araştırmaya başladı. Ayşe'nin gözlerinin görmediği, bu nedenle Ayşe ve Ayşe gibi özel çocukların görme engelliler okuluna gidebileceğini öğrendi. Mehmet Bey evine yakın olan görme engelliler okuluna giderek kızı Ayşe'nin durumunu anlatarak okul hakkında bilgi aldı. Kızının okul kaydını yaptıktan sonra evine dönen Mehmet Bey bu mutlu haberi Ayşe'ye söyledi. Bu haberi duyan Ayşe çok mutlu olarak babasına teşekkür etti. Ayşe için artık yeni bir sayfa açılıyordu. Ayşe okula başlayalı aylar olmuştu. Öğretmen ve arkadaşlarıyla çok iyi anlaşıyordu. Görme engelliler için özel olan kabartmalı alfabesiyle artık okumayı ve yazmayı da öğrenmişti. Ayşe arkadaşlarıyla zaman geçirmeyi seviyordu. Onlarla bazen sohbet ediyor, bazen de eğlenceli vakit geçiriyordu. Ayşe ayrıca meraklı bir kız olduğu için her şeyi öğrenmeye çalışıyordu. Bazen renkleri, bazen şekilleri veya nesneleri merak ediyor, nasıl olduklarını soruyordum. Ayşe en çok pembe rengini merak etmişti bir gün. Öyle ki öğretmeni Murat'a sormuştum. Öğretmenim, bana pembe rengini anlatır mısınız? Nasıl bir renktir? Bu soru karşısında afallayan Murat öğretmen aslında herkes için çok basit olan bu sorunun cevabı karşısında biraz zorlanmıştım. Görmeyen birine nasıl anlatabilirdi pembeyi? Murat öğretmen, Ayşe'cim, pembe çok güzel bir renktir. Çiçeklerden güllerin rengi pembedir. Ya da yeni doğmuş bir bebeğin yanağıdır pembe. Açık ve canlı bir renktir. Ayşe öğretmenin söylediklerini zihninde tasarlamaya çalışmıştı. Gözlerini göremeyişine bir kez daha üzülmüştü. Eve gidince annesi Ayşe'deki değişimi fark etmişti kızına. Sordu. Kızım neyin var? Niçin üzgün görünüyorsun dedi. Ayşe de annesine okulda olan biteni anlattı. Kızını teselli eden anne onun özel bir çocuk olduğunu, bu gözlerinin Allah'ın vergisi olduğunu anlatmaya çalışarak onu rahatlatmaya çalıştı. Ayşe annesiyle sohbet ettikten sonra iyi hissetmişti. Artık üzülmüyordu. Onun yaşam düzeninin böyle olduğunu kabul ederek yaşamaya alıştığını anlamıştı.
Ayşe büyüdükçe hayata bakış açısı da farklılaşıyordu. Gözleri görmese de insanların ses tonundan anlamaya çalışıyordu ve nasıl biri olduğuna kanaat getirmeye çalışıyordu. Ayşe açık öğretim sınavlarına girerek önce liseyi, daha sonra üniversiteyi bitirmişti. Memurluk sınavına giren Ayşe iyi bir puan alarak engelli memur atama kontenjanından atamaya hak kazanmıştı. Memur olan Ayşe bir memlekette memur olarak atanmıştı. Ailesinden ayrılarak atandığı yere giden Ayşe bir pansiyonda kalıyordu. Her gün yeni olan bu şehirde yaşamaya ve oraya ayak uydurmaya çalışıyordu. Zamanla oraya da uyum sağlayan Ayşe kendine yetebilen ve ayakları üzerinde durabilen bir birey olmuştu. Ailesi onunla gurur duyuyordu. Ayşe görmeyen gözleriyle neler neler başarmıştı. Arkadaşları ondaki yaşama sevincini ve tutkusunu görünce seviniyordu. Ve onu kendilerine örnek alıyordu. Yaklaşık bir yıl ailesinden ayrı yaşayan Ayşe memleketine tayin istemiş ve artık memleketine yerleşmişti. Burada tekrar ailesiyle yaşamaya başlayan Ayşe, burada kendisi gibi görme engelli biriyle tanışarak evlenerek mutlu bir yuva kurmuştu. Eşiyle mutlu olan Ayşe'yi her gün eşi işe bırakıyordu. Mutlu olan Ayşe yaşama sevinciyle ve tutkusuyla bütün arkadaşlarına örnek bir engelli birey olmuştu. Bu nedenle engel fizikte değil, yaşama bakış açısındadır. Kendine yetebilen bir engelli de olabilirken bazen sağlam bir birey olup kendine yetemeyen birçok bireyin olduğunu unutmamak gerekir.